Hızlı kan akarken hissediyorum bazen ölüme her gün daha yakın. Ver cash'i Ivana'nın bacak arasına, yaptırsın tırnaklara bakın. Alayı wack, kafa uçak, dumanı çek, aya uçak. Düşmanı aradım köşe bucak, dönünce göbekten düştün kucağa. ALY no cap oğlum yanar kafatasın. Evin önünde üç ekip arabası. Otobanda duman Bedo'mla görüşe Gümüşhacıköy'e iki laf arası. Yanaştı yanıma makam arabası. Dedi bana maske takan arabası. Açıklamasında var amın adı. Tüm işverenlerin budur kanaması ya. Artık addan alamam. Otomatik makinam dans eder koka, yükselir ateşim. Artık addan alamam. Otomatik makinam dans eder koka, yükselir ateşim.
Kapa kameraları benim gerçeklik kankalarımla sorun. Ayıkamıyorsun yakaladım şeyi, kafa yapınca düşmüyor ki seni buna. Gidiyor tüm akıl oyunlarını, siz anlaşamıyorsunuz değil mi buna?
Saygı sadece hak edene yakışır artık. Elimde S S'ci düşmanlar bugünlerde Daffy Duck. Çarşafa T N T gibi sigaramız, kafalar bomba gibi. Sağ koltukta kankam, arka koltukta platin, polis bagaj arar. Konuştuktan sonra sil bunu, sakın unutma bak önemli bir numara.
Etik etiket plakam gözlerinden, yalaka tavrından sözlerinden. İnanan daha çok adam var bana. Bıraktım egoman yanınızda yara. Konuştuğun kadar değil yaptığın kadarsın. Götümden daha iyi avcunu yalarsın ha. Tutukluk yapmadı bir kere bile silah.
Artık addan alamam. Otomatik makinam dans eder koka, yükselir ateşim. Artık addan alamam. Otomatik makinam dans eder koka, yükselir ateşim.